Büyükşehir Belediyesi ekipleri Antalya halkına temiz, kesintisiz ve sağlıklı su sağlayabilmek için son sistem su dağıtım tesislerinde 7 gün 24 saat aralıksız çalışıyor.
Antalya Merkez 5 ilçe içme suyu temininin yaklaşık %99'u yeraltı su kaynaklarından, %1'lik kısmı da doğal kaynaklardan temin edilmektedir. Duraliler Su Üretim Tesisinden %42'sini, %37'sini Termessos Su Üretim Tesisi, %10'luk kısmını Boğaçay ve Çandırçayı kuyularından, %11'lik kısmını da lokal kuyu ve doğal kaynaklardan temin etmekteyiz. İçme suyu laboratuvarımızda analizler yapıldıktan ve uygun raporu verildikten sonra herhangi bir arıtma işlemine tabi tutulmadan klorlama yapılarak şebekemize vermekteyiz. Biz Antalya halkına ve yaklaşık milyonlarca gelen yerli ve yabancı misafirlerimize temiz ve sağlıklı su hizmeti verebilmek için 24 saat hem laboratuvarımızla hem ekiplerimizle çalışmaktayız.
Antalya için çalışıyoruz.